Evet arkadaşlar, siz de benim gibi abone kazanmak istiyorsanız benim yaptıklarımı yapın. Şimdilik sitemize girelim. Evet arkadaşlar, sitemize girdik. Sitemizin ismi Takip Kazan Sosyal Medya Uzmanı. Bu Google Play'da da var zaten. Arkadaşlar siz buradan tıkla menüyü aç diyorsunuz. Buraya sayfa hesap ekle diyorsunuz. Mesela <clears throat> şuradan tıklayı seçiyorsunuz. Buradan aşağı iniyorsunuz. İşte YouTube abone kasma şu kullanılmıyor en alttaki arkadaşlar. Nedeni de şu. Ee, nedeni neydi hatırlamıyorum. Önceden denemiştim. Bir ara bunun videosunu çektiğimde gösteririm. İşte YouTube abone kasma, YouTube izle abone kas, YouTube izlediği kadar kredi, YouTube video izletme otuz saniye, YouTube beğeni, YouTube dislike, YouTube yorum gibi gibi şeyler. Mesela siz abone kasmak istiyorsanız abone kasmayı seçiyorsunuz. Aşağı inip kanal linkinizi yapıştırıyorsunuz. Oradan aşağı inip işte kaç jeton vereceksin, günlük kaç tıklama, kaç limit falan filan. Onları yapabilirsiniz. Ben robot değilim doğrulayıp sayfayı ekle dediğiniz zaman anında takipçi gelecektir eminim. Mesela ben kanalımı açayım size. Videoyu burada durdurayım. Evet arkadaşlar, kanalım bu. Arkadaşlar bakın ben e, yüz yedi idim. Kendi kanalımı denemek istedim ve yüz on sekiz oldum dün gece. E, siz de deneyebilirsiniz. E, kalıcı gibi görünüyor. Hiç çıkmadılar dün geceden beri. Bakalım siz de deneyin. Eğer yapabilirseniz. Aa, bir de şöyle bir şey var. Onu da size göstermek istiyorum. Arkadaşlar girdikten sonra şöyle <clears throat> açılsın. Şöyle ben çıkış yapayım. Evet. Buradan arkadaşlar siz kayıt olacaksınız. Kullanıcı adı, e-mail, şifrenizi, gerçek e-mail değil bu ara. Rastgele uydurabilirsiniz. Giriyorsunuz giriyorsunuz kaydoluyorsunuz. Ondan sonra sitemize giriş yapabiliyorsunuz.
Arkadaşlar videom bu kadardı. Eğer bu hile doğru olursa arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Eğer başka dışarıdan izleyenler varsa bu hile gerçek olmazsa abone olmayabilir. Şimdiden söyleyeyim. Ama adam gibi dürüst olun. Bu hile gerçek olursa lütfen kanalıma abone olmanızı istiyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.